1410 yılının sonbaharı. Floransa'da sokaklar soğuk bir rutubetle kaplıydı. Cosimo de' Medici, babası Giovanni'nin bankasının gölgeli odasında önündeki parşömenlere dalmıştı. Henüz ailenin lideri değildi ama babasının gözleri ve kulaklarıydı. Babası ona basit bir görev vermişti. Roma'ya git ve Baldassare Cossa ile görüş. O bizim geleceğimiz. Cossa, papalık tacını gözüne kestirmiş hırslı bir kardinaldi ve Giovanni, onun bu hırsına yatırım yapmaya kararlıydı. Bu sadece bir kredi anlaşması olmayacaktı. Bu, Medici ailesinin kaderini sonsuza dek değiştirecek bir kumardı. Cosimo, Roma'ya vardığında kendini kurtlar sofrasında buldu. Kardinaller, soylular ve elçiler Vatikan'ın koridorlarında güç fısıltılarıyla dolanıyordu. Herkes, papalık makamının bir sonraki sahibi olmak için entrikalar çeviriyordu. Cossa ile buluşması, gösterişten uzak, sade bir odada gerçekleşti. Cossa'nın bakışları keskindi. Para istiyordu, hem de çok para. Papalık seçimlerini satın almak için gereken serveti talep ediyordu. Karşılığında ne mi vaat ediyordu? Medici Bankası'nı papalıkın resmi bankası yapmak, bu sadece bir unvan değildi. Bu, Avrupa'daki her piskoposluktan toplanan vergilerin, bağışların ve cennetten arsa satan endülcans gelirlerinin Medici kasalarından geçmesi demekti. Bu, Hristiyanlığın ruhani ekonomisinin anahtarlarını ele geçirmekti. Cosimo babasına yazdığı mektupta durumu özetledi. Bu adam bir kumarbaz ve bizden tüm fişlerimizi masaya koymamızı istiyor. Risk devasaydı. Eğer Cossa kaybederse Mediciler sadece paralarını değil, itibarlarını da kaybedecek ve Roma'nın güçlü aileleri tarafından ezileceklerdi. Giovanni de Medici ise cevabında netti. Büyük riskler büyük ödüller getirir, anlaşmayı yap. Cosimo babasının emrine uydu. Medici Bankası, Cossa'nın papalık hayallerini finanse etmek için kasalarını sonuna kadar açtı. Bu, ruhani bir makamın soğuk ve katı bir finansal anlaşmayla satın alınmasının hikayesiydi. Artık geri dönüş yoktu. Medici serveti bir kardinalin hırsına bağlanmıştı ve plan işe yaradı. Baldassare Cossa, 1410 yılında Papa 23. John olarak taç giydi. Medici Bankası için altın çağı başlamıştı. Papalık gelirleri bir nehir gibi Floransa'ya akıyordu. Kilisenin topladığı her bir florin, Medici muhasebecilerinin defterlerinden geçiyor, her işlemde küçük bir yüzde bankanın kasasında kalıyordu. Bu sadece bir bankacılık hizmeti değildi, bu ruhaniyatın ticarileştirilmesiydi. Endüljanslar, yani günahların affedilmesi için satılan belgeler, en karlı ürünlerden biri haline geldi. İnsanlar, sevdiklerinin ruhlarını Araf'tan kurtarmak için para ödüyor ve bu paralar doğrudan Medici Bankası'nın Avrupa'daki şubelerine yatırılıyordu.
Mediciler, kelimenin tam anlamıyla kurtuluşu finanse ediyor ve bu süreçte akıl almaz bir servet biriktiriyorlardı. Cosimo de' Medici, bu devasa finansal ağı bir virtüöz gibi yönetiyordu. O artık sadece bir bankacı değildi. O, Avrupa'nın en güçlü adamlarından biriydi. Papalıkın parasıyla sadece kendi servetini değil, Floransa şehrinin de kaderini şekillendiriyordu. Brunelleschi'nin kubbesi, Donatello'nun heykelleri, Fra Angelico'nun freskleri, Rönesans'ın doğuşu papalık gelirleriyle finanse ediliyordu. Sanatçılar ve düşünürler, Medici Sarayı'nın etrafında toplanarak Floransa'yı Avrupa'nın kültürel başkenti haline getirdiler. Ancak bu parlaklığın arkasında karanlık bir gerçek yatıyordu. Mediciler, güçlerini sadece sanatı desteklemek için değil, aynı zamanda siyasi rakiplerini ezmek için de kullanıyorlardı. Floransa Cumhuriyeti'nin demokratik kurumları yavaş yavaş Medici'nin altın kaplı otokrasisine dönüşüyordu. Herkes biliyordu ki Floransa'da gerçek güç Palazzo Vecchio'da değil, Via Larga'daki Medici Sarayı'ndaydı. Ancak her zirvenin bir inişi vardır. Papa 23. John'un karanlık geçmişi, korsanlık ve ahlaksızlık iddiaları peşini bırakmadı. Kilise içinde ona karşı büyüyen muhalefet, sonunda Konstanz Konsili'nde patlak verdi. Rakipleri, onu papalık makamından indirmek için birleşmişti. Mediciler için kabus senaryosu gerçek oluyordu. Yaptıkları devasa yatırım bir anda buharlaşma tehlikesiyle karşı karşıyaydı. Papa 23. John, konsilden kaçmaya çalıştı ancak yakalandı ve hapsedildi. Papalık tacını kaybetmişti. Medici Bankası'nın en büyük müşterisi ve koruyucusu artık yoktu. Roma'daki rakipleri, Papalık'ın yeni bankası olmak için sıraya girmişti. Medicilerin düşüşü kaçınılmaz görünüyordu. İşte tam bu noktada Cosimo de' Medici, bir bankacıdan çok daha fazlası olduğunu kanıtladı. Panik yapmak yerine soğukkanlı bir strateji izledi. Herkesin terk ettiği, gözden düşmüş eski Papa Baldassare Cossa'yı unutmadı. Onun serbest kalması için devasa bir fidye ödedi. Bu, finansal olarak mantıksız bir hareketti. Cossa'nın artık onlara sunabileceği hiçbir şey yoktu. Ancak Cosimo paradan daha önemli bir şeye yatırım yapıyordu: sadakate. Cossa serbest kaldığında Floransa'ya geldi ve kendini Cosimo'nun merhametine bıraktı. Cosimo ise onu bir düşman gibi değil, eski bir dost gibi karşıladı. Ona Floransa'da bir sığınak sağladı ve öldüğünde Donatello ve Michelozzo gibi dönemin en büyük sanatçılarına Floransa vaftizhanesinin içine görkemli bir anıt mezar yaptırdı. Bu anıt basit bir mezar taşı değildi. Bu tüm Avrupa'ya gönderilmiş bir mesajdı. Mesaj şuydu.
Mediciler dostlarını asla unutmaz, en zor zamanlarında bile. Bu inanılmaz sadakat gösterisi yeni Papa 5. Martinus'un gözünden kaçmadı. Rakiplerinin aksine Medicilerin güvenilir ve onurlu ortaklar olduğunu gördü. Kısa bir süre sonra Papalık'ın bankacılık ayrıcalıkları yeniden Medici Bankası'na verildi. Cosimo, bir felaketin eşiğinden dönerek ailesinin konumunu eskisinden daha da sağlamlaştırmıştı. O, sadece bir krizi atlatmakla kalmamış, aynı zamanda sadakatin ve uzun vadeli düşünmenin kısa vadeli kârdan daha değerli olabileceğini kanıtlamıştı. Bu olay, Medici efsanesinin temel taşlarından biri oldu. Onlar sadece parayı değil, aynı zamanda ilişkileri ve itibarı da yöneten ustalardı. Böylece bir kardinalin hırsıyla başlayan kumar, bir ailenin Avrupa'nın kaderini şekillendirdiği bir hanedanlığa dönüştü. Mediciler, paranın sadece mal ve hizmet satın almakla kalmayıp, aynı zamanda kralları tahta çıkarabileceğini, papaları kontrol edebileceğini ve bir çağın ruhunu, yani Rönesans'ı doğurabileceğini gösterdiler. Onların hikayesi, gücün, paranın ve inancın karmaşık dansının bir kanıtı olarak tarihe geçti. Ancak bu hikaye, rahatsız edici bir soruyu da akıllara getiriyor. Eğer bir ailenin serveti, kutsal olanı satın alıp satarak inşa edildiyse, bu gücün gerçek bedelini kim ödedi? Belki de bu sorunun cevabı, o parayla yapılan sanat eserlerinin parlaklığında değil, o gücün gölgesinde kalanların sessizliğinde gizlidir. İzlediğiniz için teşekkürler. Bu tür tarihi derinliklere dalmayı seviyorsanız, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.